Merhaba arkadaşlar.
Merhaba tatlışım.
Bakın bu annem bana ne aldı.
Zorla aldırdı arkadaşlar. <laughs>
İçinde tavşan var. Şu da, şu da kulağı. Açalım.
Açma. Bir saniye. Nasıl aldırdın onu?
Şöyle aldırdım.
Anlat. Onlar da annelerini aldırsın.
Biz şimdi BİM'e gittik. Orada bunu gördük. Böyle duruyordu. Gittim anneme sordum. Anne alalım mı diye. O da hayır dedi. Yani hayır demedi. Geldi fiyatına baktı. Hayır dedi. Ondan sonra kasaya gittik. Ben lütfen lütfen dedim. Sonra ağladım. Ondan sonra Bimci
Peki ben sen ağlayınca aldım mı?
dur bir ağladım. Ondan sonra Bimci ablaya gittik. Şunu saklayın, biz yarın alırız belki dedi. Ondan sonra gittik. Sabah oldu. Ben almadım. Babama sordum. Babam almadı, annen alsın dedi. Ondan sonra annem de gitti aldı.
Zorla aldırdın ama uzun süre oyuncak yok. Tamam mı?
Tamam.
Söz mü?
Sen.
Ya bu kadar pahalı nasıl olabiliyor bunlar anlamıyorum.
Kaç lira biliyor musunuz arkadaşlar?
Evet, fiyatını da söyle.
Ben söyleyeyim fiyatını. 250 lira.
Tamam, aç bakalım içini hadi.
Açıyorum. Tamam. Şöyle sürpriz olsun. Bakın kulağı. Aa, büyük kulak. Ay, çok tatlı. Bakın.
Çok tatlış bakalım.
Bak.
Aynada sen nerede?
<laughs> Ben bunu videolarda görüyordum arkadaşlar.
Artık senin.
<laughs> Bay bay.
Hadi tavşanla sana iyi oynamalar.
İyi oynamalar.